Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun yaptım. Aş şey, ölümün oyun diye. Bakın göstereyim şimdi. Oyuna başlamaya emin misin? Evet, eminim. O zaman başlayalım dostum. Hadi başlayalım. Ölümün oyununa hazır mısın? Hazırım. Hadi bakalım. Basalım şuraya. Pardon. Pardon olmadı. Şurada ses var. Başarılar, dikkatli ol. Oluruz. Ha. Buradan nasıl geçeceğiz? Bakalım ne yazıyor. Eğer geçmek istiyorsan sandığı aç ve yanındaki yazıyı oku. Alalım bir tane. Şundan da alalım. Aldık. Rayı üç kare ileri kur. Vagonun üstüne koy ve geç. Allah. Tamam, şunları şöyle bir alalım. Tamam. Tebrikler, geçtin. Oyuna, oyuna şimdi başlıyoruz. Tuzaklara dikkat et. Tamam, ederiz. Dediğim gibi dikkat et. Tamam. Allah. Alo. Biraz kolay yaptım beyler. Süpersin dostum. Buraya geçtin. Ama gaza gelip de hızlanma. Dikkatli ol. Hı. Oo, biraz size gösterdim tuzak. Hadi bakalım. Bismillah. Evet, geçtik. Prosun sen dostum. Süpersin. Tabi lan. Üç ayrı yer var. Sadece bir tanesi doğru. Dikkatli ol. İyi tercih yap. Böyle ben biliyorum nerede olduğunu ama şimdilik e, size göstermek amacıyla içimden geleni seçeyim. Her zaman doğru yol ortadadır. Biz de ortaya deneyelim. Ne? Kapıyı açmak için düğmeye bas. Şöyle duralım da normal olmaz. İşte beyler, basınca aşağı düşüyorsunuz. Şuraya gidelim. Burası doğru mu? Doğrudur belki. Burası da doğru değilmiş. O zaman şurası.
Tamam, yine aynı, tamam. Allah. Ha. Aferin, doğru yolu buldun. Dikkatli ol. Tuzak var. Alalım. Kısa yaptım beyler. Tadı çıksın diye. Böyle. Allah, tuzak dediği bu yerde. Hop. Tamam. Ne? Aferin, hediyen. Vay vay vay. Elmas, altın, demir. Vay, altın kütlesi, elmas, <laughs> demir kütlesi. <laughs> Bu kadardı beyler. Kamera arkasını göstereyim. Böyle. Şuraya basınca işte düğme açılıyor. Şunlar açılıyor. Göstermişim. Beyler bu zaten böyle. Bunu da böyle yapmışım. Biraz şey oldu. Delinmesin diye su koydum beyler. Veya bu da benim tasarrufum. Bu tren geliyor buraya basıyor. Dönüyor. Bunu da henüz kimse bilmiyor beyler. Bunu ben kendi kafama göre, kendi kafamla yaptım. Eğer bakmak isterseniz böyle. Bunu hızlansın diye koydum beyler. Bununla, bununla bunun hiç alakası yok. Bunları yakan şu beyler. Bakın gördüğünüz gibi bakın tren geçiyor, basıyor, iniyor. Basıyor, iniyor. Böyle beyler bakın. Yapmak istiyorsanız bakın yapın beyler böyle. Böyle küçük, küçük bir küçük bir oyun yaptım beyler. Burası zaten herkes biliyor burayı. Şöyle bir şey. Başarılı ol. Böyle. Burayı da kendim buldum beyler. Burayı da öyle tren yolu yapıyordum. Kendim buldum böyle. Şöyle alıyorsunuz. Hop. Hop, içinden geçtiniz. Böyle beyler. Siz de böyle yapmak isterseniz bunun gibi ya da o yaptığım gibi üstte olan şeyler gibi yapabilirsiniz beyler. Bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi beyler, seviyesi olan varsa yine alttan yazsın. Skype'ı, Skype'la konuşabiliriz. Onu da yazsın. Eğer e, söylemek istemiyorsanız, alttan yazmak istemiyorsanız M S N'imi vereceğim. Oradan da yazabilirsiniz beyler. İyi günler. Görüşürüz.